Şiddete karşı dayanışma ve koruma bilincini oluşturmak için sizlerleyiz. yirmi beş Kasım gününün bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Birleşmiş Milletler tarafından kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan edilmesinden bugüne tam yirmi bir yıl geçti. Ama mücadelemiz hala devam ediyor. Haksızlıklar, eşitsizlikler ve şiddet son bulana kadar da devam edecek.
Güvenli alanda olduğumu düşünerek konuşmamın anlaşılması için e, maskemi çıkarıyorum. Bugün yirmi beş Kasım. Kadına yönelik şiddete karşı mücadele ve Uluslararası Dayanışma Günü. Bugün dünyada pek çok ülkede, Türkiye'de, bütün şehirlerde kadınlar sokaklarda. Kadınlar bugün kadına yönelik şiddeti protesto ediyorlar, lanetliyorlar. Ee, bütün kadınları kadına yönelik şiddete karşı mücadeleye çağırıyorlar. Biz de bugün öncelikle erkekler ve erkek iktidarlar tarafından öldürülen, şiddete uğrayan tüm kadınları saygıyla anmak istiyoruz. Uğradıkları saldırıyı, uğradıkları şiddeti hepimize yapılmış gibi kabul ediyoruz. Dolayısıyla kadına yönelik şiddet son buluncaya kadar mücadelemize devam edeceğimize söz veriyoruz. Kadına yönelik şiddetin cinsiyete dayalı ayrımcılığın hiçbir sebebi olamaz. Bu bir insanlık suçudur. Artık bir kişi daha eksilmek istemiyoruz. Bunun için kadına karşı şiddeti karşı yürüttüğümüz mücadelemiz en büyük gücümüz. Kimsenin kimliğinden dolayı şiddete uğramadığı, daha özgür, eşit, barış içerisinde şiddetsiz yaşayacağımız günler için mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Kentlerin biz mutlu olmasını istiyoruz. Sloganımız Mutlu Kent Mezitli demiştik. Mutlu olabilmesi için kentin insanların mutlu olması gerekiyor. İnsanların güvenlik içerisinde yaşaması gerekiyor. Her kim olursa olsun. Bunlar için çaba gösteriyoruz biz. Bugün dünyanın her köşesinde bu konu gündeme getiriliyor. Her yer turuncuya boyanıyor. Kimi kentlerde caddeler, sokaklardaki binalar turuncuya boyanıyor. Bizim yaptığımız gibi etkinlikler yapanlar var. Billboardlarda bugün biz yine kadına şiddete hayır anlamında sloganlarla dikkat çekmeye çalıştık.
Kadınlarımızın tabii hep yaptığımız daha aydınlık bir gelecek için çalışma yapıyoruz. Dikkat çekmeye çalışıyoruz. Şiddetinin son bulmasını istiyoruz. Bildiğiniz gibi bizim belediyemizin bir kadın danışma merkezi var. Çalışmasını gönüllü psikologlar, sosyologlar ve diğer meslek avukatlar kanalıyla yürütüyoruz. Toplu sözleşme, işçilerimizle yapmış olduğumuz toplu sözleşmeyle eğer şiddete uygulayan, şiddet uygulayan personelimiz varsa, erkek personelimiz eşine veya çocuğuna maaşının kendisine verilmeyeceğini, maaşının eşine verileceğine dair kesin hüküm getirdik. Yine sahada çalışan kadın işçilerimize ücret yönünden pozitif ayrımcılık yapıyorduk. Yine devam ediyoruz buna. Kadınlarımızın ekonomik yönden güçlü olmasını istiyoruz. Çünkü şiddet olaylarının birçoğunun ekonomik sıkıntılardan kaynaklandığını hepiniz biliyorsunuz. Şu pandemi döneminde dahi pandemiden kaynaklanan bazı iş yeri sahiplerinin ve kimilerinin işsiz kaldığını biliyorsunuz. Ekonomik sıkıntı içerisinde olduğunu biliyorsunuz. Çocukların eğitim sorunu olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu ekonomik sorunlar kuşkusuz aile içerisinde bir takım psikolojik, sosyolojik, şiddete dayanan olayların, intihar olaylarının ülkemizde artmasına da maalesef neden olmuştur. Şiddeti önleme merkezi, izleme ve önleme merkezi var biliyorsunuz ŞÖNÜM adıyla. Bu sabah valimizin başkanlığındaki toplantıda ifade edilen rakamlar şöyle. iki bin on dokuz yılında Mersin'de bu anlamda başvuru yapan kadın sayımız üç bin iki yüz altmış bir. yirmi üç Kasım'a kadar, iki gün öncesine kadar iki bin yirmi yılında ise bu sayı beş bin üç yüz altmış. Tabii bu artışı şu şekilde açıklayanlar da var. Yapılan eğitim çalışmalarının artması sonucunda kadınlarımız bilinçleniyor ve haklarını daha çok arıyor. Öyle de değerlendirsek, demek ki ne kadar çok bilinçlenirse kadınlarımız o kadar sorunlar su yüzüne çıkacaktır. Onun için korkmadan kadınlarımızın bu başvuruları gerekli yerlere yapması gerekiyor. Zaten bizim yapmış olduğumuz çalışmalardan birisi de kentin dirençli olması. Kentlerin dirençli olması çok önemli. Mezitli bu anlamda gerçekten güzel örnekler veriyor. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, emeklisiyle, engellisiyle gerçekten Türkiye'nin herhalde en dirençli toplumuna sahip Mezitli. Mersin'de ve kadın şiddetiyle, cinayetiyle özdeşleşen İki tane isim var biliyorsunuz. Bir Özgecen Aslan kızımız var. Bir diğeri şu anda aramızda annesi, babası, işte Feray kızımız var. Bu binadaydı Feray. Ölmeden önce bu binada kendisi mimarlık fakültesi öğrencisi, mimar olacaktı. Güzel bir kızımız. Staj yaparken bu binada maalesef öldürüldü. Ben de yakından takip ediyorum. Hala üst mahkemede ilgili daireye dahi dosyası ulaşmış değil. Bırakalım cezanın ne olacağını bilmiyoruz. Hafif mi olacak, ağır mı olacak? Ama aradan yıllar geçmesine rağmen daha adalet hükmünü vermiş değil. Çok bilinen evrensel bir söz var biliyoruz. Geç gelen adalet, adalet değildir. Kadınlarımızın sayısı ne kadar çok olursa kadınların haklarının aranması, mücadelesi o kadar etkin olacaktır diye düşünüyorum. Ben kadının şiddetin son bulması dileğiyle ve bu mücadeleyi sonuna kadar Mezitli Belediyesi olarak sürdüreceğimize söz veriyorum. Ve arkadaşlarımızın elindeki İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedikleri gibi İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması dileğiyle sizler de havaya kaldırırsanız pankartlarınızı hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sayın Nuran Çaynak. Sayın Nuran Çaynak. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Sibel, Sibel. Bu taraf. Yol tarafındayım Sibel.
Bant getirmiştim. Oraya tutturalım. İçeride bir tane yine de hayır. Merhaba, taş olsun.
Etkinliklerle toplumlarda kadına şiddete karşı dayanışma ve koruma bilincini oluşturmak için sizlerleyiz. yirmi beş Kasım gününün bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Birleşmiş Milletler tarafından kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan edilmesinden bugüne tam yirmi bir yıl geçti. Ama mücadele için on altı gün boyunca bu turuncu kumaş ve şeritler burada kalacak. Kadına yönelik şiddete karşı konuşmalarını yapmak üzere alanda bulunan tüm kadınlar adına Solinovo Kadın Kooperatifi Başkanı Sayın Ayşegül Yılgör'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet etmek istiyorum.
Ve Uluslararası Dayanışma Günü olarak ilan etti. Kadınlar ve L G B T İ bireyler hem aile içinde hem de kamusal alanda çok yönlü şiddete uğruyorlar. Fiziksel şiddet hepimizin bildiği zaten. Saldırı, dayak, öldürme, taciz, tecavüz. Kadınlar bunun yanında duygusal, sözlü
De bu konu gündeme getiriliyor. Her yer turuncuya boyanıyor. Kimi kentlerde caddeler, sokaklardaki binalar turuncuya boyanıyor. Bizim yaptığımız gibi etkinlikler yapanlar var. Billboardlarda bugün biz yine kadına şiddete hayır anlamında.
Ben de alabilir miyim?
Takabilirsiniz. Güzel olur, herkes takıyor. Siz ister misiniz? Hazırlarsan bugün yarın hazırlar.